Miraç nedir?
Peygamberimiz miraca çıkmış mıdır? Miraç, göğe çıkma, göğe doğru yükselme ifade eder. Araca bir fiiliyle kullanılır veya saide bir şeklinde ifade edilir. Geleneksel yorumlarda Peygamberimizin göğe çıktığına dair çok yaygın bir kabul vardır. Hala bugün bile Müslümanların kahir ekseriyeti Peygamberimizin göğe çıktığını düşünürler ve gö göğe çıktıktan sonra da burada Allah'la buluşup görüştüğünü ve ondan bir takım e, hediyeler alıp döndüğünü e, iddia ederler. E, Miraç olayı İsra ile birlikte anlatılır. Kesinlikle İsra ile uzaktan yakından alakası yoktur. Sebebi şudur. İsra adından da anlaşılacağı gibi gece yürüyüşü, gece yaşanan hadise, Miraç anlatıları ise gündüz vakti Peygamberimizin gördüğü öğlen uykusundaki rüyadan başka bir şey değildir arkadaşlar. Bir bu. İkincisi de Miraç hadisesi İsra olayından sonra yaşanmış olay gibi anlatılır. Halbuki Miraç'la ilgili e, anlatılar İsra'dan çok daha önceki döneme ait rüyadır. Ama ne hikmetse birisi gece, birisi gündüz. Birisi e, İsra olayından en az dört beş sene önce bir rüya ama sonradan İsra hadisenin, hadisesinin akabinde yaşanmış bir olay gibi anlatılmıştır. Peygamberimiz kesinlikle göğe çıkmamıştır, çıkarılmamıştır. Bu Kur'an'a da aykırıdır bu iddia. Nitekim de İsra suresinin doksan üç doksan dördüncü ayetlerine bakarsanız burada Peygamberimizin müşrikler göğe çıkmasını istiyorlar mucize olarak ve Kur'an'da göğe çıkmadığını söylüyor. Peygamber göğe çıkmadığını söylüyor Kur'an-ı Kerim. Miraç hadisesinin Kur'an'la uzaktan yakından alakası yok. Buna rağmen bu hadise getirilmiş, İsra ile birlikte yaşanmış olay gibi anlatılmıştır. Kesinlikle doğru değildir. Bu birinci e, söylemem gereken husus. İkincisi ise e, Miraç'la ilgili anlatılar ilk önce İbn İshak'tan geçer e, ve Miraç kavramı da zaten erken dönem kaynaklarda yoktur. Sahabe böyle bir olayı bilmez çünkü sahabe döneminde yaşanmamıştır da o yüzden. Bu bir inanç konusu da değildir. Bu tamamen rivayetlerde müteşekkil bir hadisedir. Başta söylediğim gibi Peygamberimizin gördüğü bir rüyanın daha sonradan kapsamının genişletilerek e, Peygamberimizin yaşadığı bir olay gibi sunulmasından başka bir şey değildir. Miraç anlatıları e, Zerdüştlükten ve Yahudilik ve Hristiyanlıktaki göğe yükseliş motiflerinden esinlenilerek kapsamının genişletilip Hazreti Peygamber'e uyarlanmış bir e, anlatıdan başka bir şey değildir. Dediğim gibi e, bizim kaynaklarımızda çok az bir e, bölüm olarak Peygamberimizin öğlen uykusunda, kaylule uykusunda gördüğü bir rüyadan bahsedilir. E, iddia içeriği de şudur, e, bana e, cennet ve cehennemi göster diye talebi olur iddiaya göre e, rivayette. Bunun üzerine göğün kapılarının açıldığına dair bir rivayet vardır. Bu kadardır. Bu rivayet daha sonra da Zerdüştlük'teki, Yahudilikteki göğe yükseliş Yükseliş motifleriyle abartılmış, köpürtülmüş, kabartılmış ve Peygamberimizin yaşadığı bir e, olay gibi sunulmuştur. Oysa e, Peygamberimizin başından geçtiği iddia edilen hadisenin aynısı e, Zerdüşt'ün havarilerinden e, Arda Viraf vardır. Onun anlatısıdır. Arda Virafname Türkçe'ye de çevrilmiştir arkadaşlar. Açın okuyun, orada bakın Arda Viraf'ın cennete, cehenneme ve Araf'a yolculuğu vardır. Arda Viraf'ı Hazreti Peygamber diye düşünün, doğru İslam'daki miraca çıkarsınız. Bu kadar benzerliği vardır. Aynı şekilde e, Yahudilikten esinlenme vardır. Mesela Peygamberimizin Kudüs'ten göğe çıkarıldığı şeklinde bir iddiaya dönüştürülmüştür. Halbuki e, mesela Buhari gibi kaynaklarda Peygamberimizin doğrudan Mekke'den göğe çıktığına dair rivayetler vardır. Rivayetler arasında da bir tutarlılık yoktur. Mesela Müslim Peygamberimizin Mekke'den Kudüs'e götürüldüğünü İsra'yı söyler. Hemen akabinde de miracı anlatır ve e, Kudüs'ten göğe çıktığını söyler. Halbuki e, Buhari bunu kabul etmez. Buhari bu rivayeti e, sahih görmez. O doğrudan Peygamberimizin İsra'dan farklı olarak e, göğe çıktığını e, iddia eder. Dolayısıyla da e, Miraç'la ilgili e, benim burada anlatmak istediğim İsra ile alakası yoktur ve bu tamamen de rivayetlerde müteşekkil bir kurgudur, bir iddiadır. Asla da Kur'an'a dayanmaz ve bir inanç meselesi de değildir.